ABDÜSSELAMOTU. Diğer isimleri ademotu, insanotu, Mandragora officinarum. Patlıcangillerden geniş yapraklı, fena kokulu bir bitkidir. Morumsu çiçekleri olan, toprak üstünde yapraklı, kazık köklü, geniş kahverengi renkli, bazen bir bazen üç parçalı köklere sahip, koyu yeşil yapraklı ve küçük kırmızı bir elma gibi meyveleri olan bir bitkidir. Kökü, insan şeklini andırır. Akdeniz ülkelerinde, yurdumuzda bilhassa Antalya çevresinde kaya dipleri, boş sahalar ve ekilmemiş tarlalarda yetişir. Ayrıca Ege ve Güney Anadolu'da da yetişmektedir. Kökler sonbaharda topraktan çıkarılır ve güneşte kurutulur. Daha sonra kuruyan kök kazınarak toz haline getirilir. Skopolamin, hosyayamin, atropin gibi alkaloidler içermektedir. Kökünün faydaları cinsel isteği arttırıcı, bitkinliği yok edici etkisi vardır. Ağrı kesici, spazm çözücü ve uyuşturucu etkilere sahiptir. Toz suyla karıştırılıp içilebileceği gibi merhem şeklinde haricen de sürülebilir. Dikkat! Zehirli olduğundan dolayı doktor tavsiyesi olmadan kullanılmamalıdır.